Doğru zamanda doğru adres. Stablex.
Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 10 Şubat Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Yönetimi altında 750 milyar dolarlık varlık bulunan Bernstein şirketi, mevcut ayı piyasasının tarihin en zayıf ayı piyasası olduğunu öne sürdü. Şirket analistleri, Bitcoin'in geçmişinden bu yana gördüğümüz en zayıf ve güçsüz ayı piyasasını yaşıyoruz. Kripto sisteminin çöküş riski taşımasından ziyade bir güvensizlik problemi var yorumunu yaptı. Analistler 2026 için 150 bin dolarlık fiyat beklentilerinin devam ettiğini de belirttiler. Bitcoin madenciliği şirketi Cango fiyat düşüşlerine dayanamadı ve elindeki Bitcoin'lerin önemli bir bölümünü sattı. Son dönemde yapay zeka çalışmalarına ağırlık veren şirket 68.500 dolardan 4.451 BTC'yi nakde çevirdi. Öte yandan bir başka madencilik şirketi NFNH ise iflas başvurusunda bulundu. Şirket, ana tesisinde çıkan yangının ardından operasyonel anlamda büyük bir darbe almıştı. İflasa giden süreçte piyasadaki düşüşler de etkili oldu. Piyasa araştırmaları şirketi 10x Research, kripto para piyasasında son bir silkeleme ihtimalinin hala var olduğunu öne sürdü. Şirket, hissiyat ve bazı teknik göstergeler aşırı satış bölgesine yakın ama düşüş trendi bozulmuş değil. Yatırımcılar hala dipten alım modunda değiller yorumunu yaptı. 10x Research, yükselişlerin yeniden görülebilmesi için Bitcoin'in 73 bin doları güçlü şekilde aşması gerektiğini belirtti. Fed Yönetim Kurulu üyesi Christopher Waller, kriptoda yaşanan düşüşlerin normal olduğunu söyledi. Waller, bir konferansta yaptığı konuşmada, kriptoda bu düşüşler daha önce de yaşandı. Büyük çöküşler bu piyasanın normali. Eskiden Bitcoin 10 bin dolar olmuş denildiğinde yok artık tepkisi verilirdi şeklinde konuştu. Waller ayrıca Trump yönetiminin göreve gelmesiyle birlikte kripto dünyasında oluşan heyecan giderek sönümleniyor dedi. Strateji ve Bitmine alımlarına devam etti. Strateji geçen hafta 1142 adet Bitcoin aldığını duyurdu. Şirket bu alımları 78.815 dolardan yaparken toplam Bitcoin varlığı 715.000 BTC'ye yaklaştı. Öte yandan Bitmine ise aynı dönemde 40.613 adet ETH aldığını bildirdi. Bitmine'ın alım ortalaması 2053 dolar olurken toplam varlığı 4 milyon 325 bin ETH'ye ulaştı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Doğru zamanda doğru adres. Stablex.